Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere kabartma tozuyla yapabileceğiniz mayalanmasını beklemeden çok güzel bir pişi tarifim var. Üçgen pişi yapacağız. Öncelikle karıştırma kabıma bir kase e, beyaz peynir veya çökelek alıyoruz. iki tane yumurtamı ekliyorum. Bir çay bardağı sütümü ekliyorum. Sabah kahvaltısında, çay saatlerinizde çabucak hazırlayabileceğiniz çok güzel bir tarif olacak arkadaşlar. Evet, şimdi beş altı dal doğradığım, ince ince doğradığım maydanoz, üç dal doğradığım yeşil soğan, onlarla da karıştırıyorum. Tabii ki beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Peynirlerimizi veya çökeleğimizi şu şekilde çatalla ezelim, inceltelim. Hazırlamış olduğum üç bardak, üç su bardağı un var. Unumu ilave ediyorum. iki çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve bir paket kabartma tozumu ilave ediyorum. Hamurumu karıştırmaya başlıyorum. Kaşığımı çıkarıyorum. Şimdi elimle devam ediyorum. Şu ana kadar üç su bardağı un kullandım arkadaşlar. Yumurtanızın büyüklüğü küçüklüğü fark gösterebilir. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamuru tezgahımın üzerine aldım. Burada yoğurmaya devam ediyorum. üç buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum gördüğünüz gibi. Şöyle orta yumuşaklıkta güzel bir hamur oldu. Hamurumu ikiye bölüyorum. Bu şekilde iki tane beze tezgahıma un serpiştiriyorum. Üzerine de hafif unluyorum ve açmaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, hamurumu yeterince açtım. Şu kalınlıkta olması yeterli. Şimdi hamurumuzu kesiyoruz. Tavam ocağıma aldım. Bu arada bir su bardağı sıvı yağ koydum ve tavamı kızdırıyorum. Kızdırdığım yağımın içerisine böreklerimi bırakıyorum. Evet arkadaşlar, böreklerimi tavama aldım. Size önerim, böreklerinizi açarken tavanızın büyüklüğünce açın. Benimki biraz büyük açmışım. Küçük geldi. Şu şekilde bir tanesini sıkıştırdım. Şimdi diğer hamurumu açmaya geçiyorum. Böreklerim kızarırken tezgahımı unluyorum ve diğer hamurumu da aynı o şekilde açıyorum. Diğer, diğer hamurumu da tavamın büyüklüğünce açtım. Fazla büyütmeyeceğim. Bu şekilde kızaran böreklerimi çeviriyorum. Çok da güzel oldular arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Evet arkadaşlar, kızaran böreklerimi tavadan alıyorum. Bir miktar daha yağ ilavesi yaptıktan sonra ikinci tava böreğimi de ocağıma alıyorum. Evet, bu şekilde ikinci tava böreğimi de pişiriyorum. Tavamın büyüklüğünde açtım arkadaşlar. İkinci böreğini daha rahat tavama yerleştirdim. Bakın, sizlere de tavsiyem bu şekilde tavanıza göre açın. Böreklerimizi kontrol ediyoruz ve diğer taraflarını çeviriyoruz. Bakın nasıl da güzel kabardılar. Çok da hafif oluyor arkadaşlar. Yağ çekmiyor. Evet, böreklerimizi kontrol ediyoruz. Bakın çok da güzel kabardılar.
Böreklerim pişti. Servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi misler gibi de oldu. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bakın. Hafif, inanın hiç yağ çekmeyen harika bir börek pişi yaptık bugün sizlerle. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.